Hepinize tekrar merhaba. Bugün yine Çanıllı'dayım. Sabahın çok erken saatleri. Hedef balığım perch. İnşallah yine çok güzel bir av olur. Hadi bakalım rastgele.
Kadircan.
Kadircan, Melih. Çok memnun oldum.
Memnun oldum abi.
Görüşürüz.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Gelirsin duruma göre oraya doğru.
Aynen bir şöyle.
Ben sana seslenirim.
Ha şöyle geleceğim ben de zaten.
Balık varsa. Tamam. Aldım. Küçük bir perch. Sana verdiğim sahteyi tak. Küçük. Küçük tak. Aldım. Bu defa yüzer gibi. Biraz daha iyi. Oo, deli fişek. Takıldı galiba. Geliyor. Ota girmiş. Küçük bir balık. <laughs> Bırakıyoruz ama. Hadi bakalım. Küçük perch. Aldım. Beyaz sana verdim. Hadi bakalım. Bunları salıyoruz. Hoppa. Aldım. Yine küçük. Çok küçük bir perch. Bunu da hemen salıyoruz.
Helal sana. Evet. Güzel. En azından keyfini yaşıyorsun.
Aynen bir kere vurmuş oldum.
Evet.
Yanağından kötü girmiş be ya.
Çıkar o ya biraz dikkatlice. Kayıt yapıyorum. Sorun olur mu senin için?
Yo yo hiçbir sorun sıkıntı yok.
Tamam. Drop shot. Güzel yöntem aslında.
Hangisi abi?
Drop shot.
O ne oluyor biraz önce?
Ha, biraz önce yaptın işte, alta kurşun, üstte bir ya da iki tane çok küçük silikon.
He.
Tık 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 şöyle zıplatarak.
İstersen var abi bir takım.
Yok yok. Sağ olasın.
Bak bak vuruyorlar abi.
Vurur, oynar. Küçük balıklar peşini bırakmıyor. Belli de olmaz ha.
Büyük geliyor.
Hiç belli olmaz tabii ki.
Abi heyecan.
Silikon çok küçük diye düşünme. Aha aldı. Bu idare eder ama. Yok küçükmüş. Ota girdi. Herhalde ondan ağır geldi. Bak. Hop hop hop.
Öyle fena değil. <laughs> Benim biraz öncekinden büyük. Yok bırak.
Aha. Hadi bakalım, bunu da gönderiyoruz. Ama burada sepet var. Senin herhalde.
Benim.
Çalıştı. Şey ya, vibrasyon. Her atışta çalışmıyor. Aksiyon vermiyor. Bazen dolanıyor şey.
Gitmiyor.
Aha, misinaya, arkadaki üçlü kancaya, öndeki.
Fena kovalıyorlar.
Değil mi? Tık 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 tık. Çok güzel yöntem. Ha bak, gördün mü? Dipte balık, dipte. İsim neydi?
Aykut.
Aykut bir tane daha aldı. Drop shot candır diyor.
İsmini ben öğrendim ama.
<laughs> Sürü geldi. Oynağın içine atarsak balığı alırız. Hadi ya, çalışmadı. Çalışsaydı alırdık. Tüh, aha aldım. Yine de aldım ha.
<laughs> Çalışmayan haliyle.
Çalışmadığı halde aldım. Tam oynağın içine attım, gördün mü?
Ufak, küçük. Heh, o da gitti. Aldım.
Ne yaptın abi?
Sipronun şeyi. Çok küçük bir kaşığı. Ufak. Yok, çıkardım. Evet, bırakıyoruz hemen. Hadi canım. Katil pipeti biliyor musun? Aa, aldım. İyi bir şey aldım ha. Oo, turna. O birazcık gazını atsın. Sipro.
Aldım.
Helal sana be. Halil abi aldı.
Ölçüyü
Küçük mü? Evet, bir perch daha aldı Halil abi.
salonu gerçekleştirdim.
Gerçekleştirelim.
Dediğim gibi
Evet. Evet, gitti.
buz gibi diyor.
Helal sana be.
İki kere vurdu.
Aslanım benim. Benim her atışta vuruyor. Aynı yerden herhalde. Hemen önden aldın değil mi hemen?
Bıraktı önden mi?
Ha. Aha, aldı.
Bıraktı lan.
Aldı.
Beni bıraktı, seni aldı.
Yo, benimki başka. Abisi.
Vallahi bıraktı şurada. İyi de çekiyor ha.
Hain domdom. Gelene bak gelene. Timsah. Aslanım benim. Dur, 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 dur. Aldım.
Ne diyorsun? Dur. Geliyorum. Bekle. Ha? Oo. İyiymiş lan hala. Dur. Yor, yor.
Yordum yordum, iyice yordum.
Güzelmiş.
Yani
Vallahi çok iyi.
yöntemi
Sakin.
senin evde böyle
Keşke kepçeyi alaydık işte.
çekimde mi?
Çekimde çok güzel bir turna yakaladı Halil abi.
Çıkacak diye aslında mı?
Dur. Bismillahirrahmanirrahim.
Yavrum var ya.
Of. Çok güzel bir turna.
Melih bu ne ya?
Çok güzel. Baksana kalın.
Evet, mükemmel bir şey.
Ölçelim. Şeyde ölçeriz şimdi.
Ama çıkmazmış herhalde. Çıkmazmış değil mi?
İyi oturmuş.
Eyvallah.
Çok güzel bir turna aldı Halil abi. Su olsaydı temizlerdik şunu be. Heh. Of.
Şu pet şişelerdeki 24, 25.
Çok kalın bir balık ama.
Evet. Biraz geri.
60 santim.
60 santim.
60 santim ama gerçekten etli bir balık. Kalın bir balık. Hemen foto alalım. Dur. Bana doğru bir şey yap şöyle. Heh. Süper. Çok güzel.
Önce şeye takıldı zannettim. Ota.
Ha.
Ulan nasıl ağır geliyor lan diyorum. Bu nasıl bir bir iki astırınca aha dedim bu balık. Büyük turnayı yakaladım dedim.
Oo, yılana bak. Kocaman. Bak o kadar büyük ki. Bak görüyor musun? Çok büyük.
Taşın arasına giriyor. Değil mi diye merak ettim. Öyle gitti işte. Taşların arasına girdi. Görmedin sen onu. Çok büyüktü lan. Kocaman da. Aldım. Hemen bırakıyorum. Mecburen otların içine doğru atacağım. Vereyim mi sana da bu silikondan, atar mısın? <coughs> Aldım. Çok küçük bir perch. Hemen bırakıyorum. Aldım. Bunlar çıkıyor. Tamam. Bazen de büyükleri çıkıyor. Büyükleri o taraftaydı işte.